Evet arkadaşlar, bu videomuzda son viraj genel tekrar dersinde İslam tarihine bakacağız beraber. Hazreti Muhammed döneminde altı yüz yirmi iki yılında hicret vardır arkadaşlar. Bu hicret hareketi Mekke'den Medine'ye yapılan bir göç hareketidir. Yalnız şunu belirtelim, Müslümanların yaptığı ilk göç Habeşistan'adır. Hicretle birlikte Müslümanlar baskıdan kurtulmuş, İslamiyet'in yayılması hızlanmıştır. İslam devletinin temelleri atılmıştır. Medine Sözleşmesi Müslümanlarla Yahudiler arasında yapılmış. Bu sözleşmeye göre Medine şehri birlikte savunulacak. Hazreti Muhammed döneminde genellikle Bedir, Uhud ve Hendek savaşlarından sorular gelir. Bedir, Müslümanların ilk savaşı ve ilk zaferidir arkadaşlar. Müslümanların kendilerine duyduğu güven artmıştır. İslam savaş hukuku ortaya çıkar Bedir Savaşı ile birlikte. Bedir Savaşı'ndaki esirlerden parası olanlar kurtuluş akçesi ödeyecek, parası olmayanlar on Müslümana okuma yazma öğretecektir maddesi vardır. Bu eğitime verilen önemi gösterir arkadaşlar. İkinci savaşımız Uhud Savaşı'dır arkadaşlar. Okçuların tepeyi terk etmesiyle birlikte Müslümanlar birçok şehit vermiş. Hazreti Hamza şehit düşmüştür. Bu savaşla birlikte Peygamberimizin sözünü dinlemenin önemi artmıştır. Hendek Savaşı Müslümanların son savunma savaşıdır. Hudeybiye Barışı'yla müşrikler Müslümanların varlığını resmen tanımıştır ilk kez. Hazreti Muhammed döneminde Bizans'la yapılan ilk savaş Mute Savaşı'dır. Mekke'nin fethiyle İslamiyet'in önündeki en büyük engel kaldırılmış, Kabe putlardan temizlenmiştir. İslam orduları güçlenmiştir arkadaşlar. Tebük Seferi Hazreti Muhammed'in son seferidir. Hazreti Muhammed'den sonra dört halife dönemi başlıyor. Hazreti Ebubekir dönemine baktığımızda bu dönemde yalancı peygamberlerle mücadele edilmiş, dinden dönmelerin önüne geçilmiştir. Kur'an-ı Kerim'in orijinalliği bozulmasın diye kitap haline getirilmiştir. Hazreti Ömer dönemine geldiğimizde dört halife döneminde en çok fetih yapan halifedir arkadaşlar. İran'da Sasanilere yıkmıştır. Sınırların genişlemesiyle teşkilatlanma faaliyetleri de artmıştır bu dönemde. Beytülmal dediğimiz devlet hazinesi ortaya çıkmış. İkta sisteminin temelleri atılmış. Hicri takvimin oluşturulması, düzenli ordunun kurulması bu dönemde yapılmıştır arkadaşlar. Hazreti Osman dönemine geldiğimizde ilk İslam donanması Hazreti Osman döneminde oluşturulmuştur. Kur'an-ı Kerim Hazreti Osman döneminde çoğaltılmıştır arkadaşlar. Kitap haline getiren Hazreti Ebubekir, çoğaltan Hazreti Osman'dır arkadaşlar. Hazreti Osman'ın soyundan gelenlerin önemli makamlara getirilmesi iç huzursuzluklara yol açmış ve Hazreti Osman'ın şehit edilmesine yol açmıştır. Hazreti Ali dönemine baktığımızda ciddi herhangi bir sefer yapılmamış. Bu dönemde iç sorunlarla uğraşılmış. Hazreti Osman'ın katillerinin bulunamamasından dolayı Hazreti Ayşe ile yaşanan Cemel vakası da Hazreti Ali dönemindedir. Şam valisi Muaviye ile birlikte halifeliği elde etmek için Şam valisi Muaviye ile halifeliği elde etmek için Sıffin Savaşı yapılmıştır. Mezhepleşmeler bu dönemdedir. Hakem olayından sonra yapılmıştır. Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve Hariciler olmak üzere üçe ayrılmışlardır. Emeviler Şam valisi Muaviye döneminde başlayacak. Muaviye'den sonra Muaviye oğlu Yezid'i halife ilan edecek. Halifelik saltanat makamına dönüşecektir. Muaviye döneminde İstanbul kuşatılmış. İslam tarihinde ilk defa İstanbul Muaviye zamanında kuşatılmıştır. Emeviler mevali denilen kölecilik politikası uygulamışlardır. Arap olmayan Müslümanlardan vergi almışlardır. Emeviler döneminde ilk Arap parası bastırılmış, Arapça resmi din ilan edilmiş. Bunlar milliyetçi ulusçu devlet olduğunu gösterir. Abbasilere geçtiğimizde Abbasiler Emevilerin mevali politikasını uygulamamış, hoşgörülü bir devlettir. Bu dönemde Talas Savaşı yaşanmıştır. Türkler Abbasilerin yanında yer almıştır. Bu savaştan sonra kitleler halinde İslamiyet'e geçmiştir. Aynı zamanda barut, pusula, matbaa, kağıt Türk İslam dünyasına geçmiştir arkadaşlar. Abbasilerin en parlak dönemi Harun Reşit dönemidir. Abbasi dönemine İslam Rönesansı denir. Bizans sınırlarına Avasım denilen ordugah şehirler kurmuşlardır. Bu şehirlere Türkler yerleştirilmiştir. Bir de Bağdat yakınlarında sadece Türklerin yaşadığı Samara şehirleri kurulmuştur. Moğolların Abbasileri yıkmasıyla birlikte halifelik Memlüklere geçmiştir. Endülüs Emeviler döneminde İspanya'da Müslümanlık, İslamiyet yayılmış, İslamiyet Emevilerle birlikte Avrupa'ya yayılmıştır. Tarık bin Ziyad, Kadik Savaşı ile birlikte İslamiyet yayılmıştır. Endülüs Emevilerin parçalanmasıyla birlikte Endülüs Emevilerin parçalanmasıyla birlikte Beni Ahmer Devleti kurulur. Beni Ahmer Devleti Avrupa'daki son Arap İslam devletidir. Beni Ahmer Devleti de Endülüs Emeviler gibi bilim sanat alanında çok gelişmişlerdir. Abbasi ve Emevilerin yıkılmasıyla birlikte Tevaifil Mülk denilen küçük küçük devletler ortaya çıkmıştır arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.